Selam Mina'dan. Mina şu an mola verdi. Ekmek yiyor, çok acıktı kızım. Ne kızım? Krem işi, sosis de. Dedişkosu doyuruyor onu. Bu arada arkadaşlar, bir güzel yer bulamadık duralım. Şu an Romanya'dayız. Yer bulamadık duralım, ekmeğimizi yiyelim insan gibi. Bakın nasıl şu an ekmek yiyiz. Bakın bu normal mı? Bakın. Bakın nasıl oldu açıkta. Bakın buna bakın. Bakın. Kılıktan çıktı. Çok günah. <laughs> Pabuçlar da pembe.
Şişti ayaklarım.
Ayakları şişti.
Kalbi saplar.
Buna bakın buna.
Doğru valla, kalbim de saplar.
Yani anlayacağınız yoktu nerede ekmek yiyelim arkadaşlar.
Çok acıktık, akşama iyice yemek.
Aklınız varsa çekinmeyin Bulgar'a. Yer yok, nerede ekmek yiyeceğiz?
Ya Leute. Sen ne çekiyorsun? Şey diyor bir şey çekiyorsun.
Çekeyim çekeyim.
Aklınız varsa Bulgar'a gelmeyin çünkü bakın Romanya'da şu anda bulamayız yer.
Bakın şimdi ben de size ne söyledim. Bu benim. Bu Mina'nın kanalı.
Ha, öyle mi?
Ona özel güzel şeyler yani.
Bunlar da güzel bir şeyler.
O da söylüyor, o da söylüyor. Açlıktan bekleyin.
Arkadaşlar, Mina tatile çıktı. Aa, dur bu arada gösterelim Mina'nın arabasını da size. Böyle bu bizim arabamız arkadaşlar. De. Aile arabası arkadaşlar. Dur bineyim de buradan da göstereyim. Şöyle. Şöyle şu an Romanya'dayız. Romanya. Ve arkadaşlar aşırı çok sıcak hava. Değil mi kızlar? Bakın kızımın ayakları şişti. Bakın Mina bravo yapıyor. Seviniyor yani geldi tatile. Çok geç olacağız evde arkadaşlar. O krem işi bastın üste koy torbiçkaya. Minam. Aşkım. Ne yapacaksın? Uşağı doyursana azıcık idise.
Aynen.
Hiç, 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 hiç.
İstemem. İstemem.
Doydun mu? Şoför dede.
Ultimo.
Araba full arkadaşlar, dolu. Yani bakın bu arada ne yaptık arabanın içine, arabanın içine bakın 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 bakın. Bakın bakın bakın. Aslı azıcık düzenleydik orasını bana.
Bu lütfen şey ne yapacağız şimdi?
Şimdi onu bir torbiçkaya yazsın de ne o?
Ha, oraya koy.
Güzelce toparlayın.
Hadi şimdi bizden bu kadar.
Çöpleri at, şimdi atalım da.
Sonra yine.